Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hamza'yı şehit edenleri, yetmiş parçaya bölenleri, ciğerini çiğ çiğ, çiğ çıkarıp yiyenleri affetmedi mi? Allah affetmedi mi? He? Bir yerde sormuşlardı. Demişlerdi ki kardeşlerimiz, işte İzmir'de bir konferansa gitmiştik. Dediler böyle böyle hocam biz dediler biz yani artık öyle melanetler, öyle rezillikler işledik, öyle isyanlara bulaştık, Allah bizi affetmez diye düşünüyoruz. Ne diyorsun? Onlara Hazreti Vahşi radıyallahu anh'ın tevbesini anlatmıştım. Hazreti Vahşi radıyallahu anh Mekke'de bir grup arkadaşıyla. Onlar da tevbe etmeye karar veriyorlar. Ne yapalım, ne edelim? Ama Hazreti Vahşi inen ayetleri inceliyor. İnen ayetlere bakıyor ve yazıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mektup yazıyor. Kendisi Mekke'de. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise Medine'de. Dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ben de tevbe etmek istiyorum, iman etmek ve Müslüman olmak istiyorum ama Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var benim tevbe etmeme mani. Bir ayet var benim tevbe etmemi engelliyor bu ayet. Hangi ayet? Estağfirullah. وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. O müminler öyle kimseler ki Allah'tan başkasına ibadet etmezler, dua etmezler. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Allah'ın haram kıldığı canı haksız yere öldürmezler. وَلَا يَزْنُونَ Ve zina etmezler. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ يَلْقَ اَثَامًا. Ha, kim bunları yaparsa cezaya çarpılır diyor Kur'an-ı Kerim. İşte Hazreti Vahşi diyor ki ya Muhammed ben burada sayılan günahların hepsini yaptım diyor. Dolayısıyla tevbe de etmek istiyorum ama ne yapacağım? Bana bir çıkış yolu var mı? Tabii o elçi diyelim mektubu aldı, doğru Medine'ye geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıktı. Dedi ki böyle böyle bir mektup getirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mektubu aldı, okudu. Kimden geliyor? Hazreti Vahşi'den, amcasının katilinden. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiyor ki amcamı efendim katletti, he, şimdi de tevbe edecek de benden af mı dileyecek? Ne hali varsa görsün, cehennemin dibine kadar yolu var. Haşa demiyor. Ama Mevla'dan da haber bekliyor. Bakalım Mevla ne buyuracak? Bakalım Rabbim ne buyuracak acaba? Belki de Mevla önünü kesecek veya başka bir müjdeler, başka bir kapılar açacak.
Ve Cebrail aleyhisselam geliyor. Hangi ayeti inzal buyurdu? Estağfirullah. İlla men tâbe ve âmene ve amile amelen sâliha. Evet, böyle böyle yapanlar cezaya çarpılır. İlla men, ancak bu kimseler müstesna. Tâbe, tevbe etti. Ve âmene, iman etti. Ve amile amelen sâliha, ve salih amel işledi. İşte bu kimseler müstesna. Feulâke, bunlar var ya, yübeddilullah seyyiâtim hasenat, Allah onların seyyiatını hasenata tebdil edecek. Bak, affetmekle kalmıyor Mevla. Bir de ne yapıyor? Ne kadar kötülükleri varsa hepsinde sevaba çeviriyor. Ama bu hangisi için? Nasuh tevbesi için. Bir tevbe etti, pir tevbe etti. Yani sütün memeden çıkıp bir daha geri dönmeyeceği gibi tevbe ediyor. Böyle tevbe edenlerin bütün günahlarını Allah sevaba tebdil ediyor. Nasıl oluyor Hoca Efendi? Mevlana çok güzel bir misal vermiş Celaleddin Rumi Hazretleri. Diyor ki bir adam bir bina inşa etse, derdi ne? Aslında maksadı meyhane yapmak. Her tuğlayı koyuşunda günah kazanır mı? Evet. Tuğlaları üst üste koya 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 binayı bitirdi. Her koyuşunda derdi meyhane yapmak, günah kazandı. Ama o anda bir tevbe etti. Dedi ki ya ben burayı efendim meyhane niye yapayım? Ben burayı medrese yapıyorum dese koyduğu her tuğlada kazandığı günah kendisine sevap olarak döner. İşte bunun gibidir diyor. Dolayısıyla bu ayet gelince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii hemen ayeti yazdırdı. Hemen git götür, bir an önce tevbe etsin. O da İslam safına, o da sonsuzluk kervan, kervanına katılsın. Neyse geldi o mübarek adam da Mekke'ye geldi. Hazreti Vahşi'ye mektubu getirdi verdi. Hazreti Vahşi baktı şöyle, düşündü, düşündü. Yani istediği müjdeyi alamadı oradan. Tekrar bir mektup yazdı. Dedi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani burada bir müjde var. Tevbe edenlere bir müjde var ama bir de Mevla buyuruyor ki ve amene ve amile amelen saliha. İman edecek, tamam diyelim edelim. E bir de salih amel işleyecek. Yani ben salih işlemeye muvaffak, amel işlemeye muvaffak olur muyum, olamam mı? Ben bunu bilemem ki. Bir de yaptığım amel salih olur mu olmaz mı? Ben bunu da bilemem. Onun için bana daha açık, daha net, daha müjdeli bir haber gönderirsen daha memnun olurum. Mektubu yazdı, tekrar gönderdi. Mektup geldi. Mektup geldi derken buradan arka sokak değil ha. He? Bugünkü şartlarda bile beş saate zor gidiyorsun yani. Klimalı arabalarda. Ya kaptan donduk, klimayı kapat. Biraz sonra ya piştik, klimayı aç.
Bir haftalık yol. Gecesi var, gündüzü var, he, tozu var, toprağı var. Tekrar geldi. Mek efendim e, o mektupla Medine'ye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme mektubu arz etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okudu mektubu. Ne buyursun? Yine haber bekliyor bakalım Mevla ne buyuracak. Ve tekrar bir ayet nazil oldu. Mevla ne buyurdu Estağfirullah? İnnallâhe lâ yağfiru en yüşreke bihi ve yağfiru mâ dûne zâlike limen yeşâ. Allah şirkin dışında bütün günahları dilediği kimseden affeder. O mektup efendim tekrar yazdırdı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, aldı ayeti kerimeyi, mektubu, tekrar Mekke'ye döndü. Geldi tabii Hazreti Vahşi'ye dedi böyle böyle bak böyle bir ayet geldi. Velhasıl okudu. Gene kafasına bir şey takıldı Hazreti Vahşi'nin. Allah Allah. Ne takıldı acaba? İnna Allah la yağfiru en yüşreke bihi. Allah kendisine ortak koşulmasını affetmez. Ama ve yağfiru mâ dûne zâlike limen yeşâ. Bunun dışındaki günahları dilediği kimseden Mevla affediyor. Nereye takıldı biliyor musun? Mevla diyor ki limen o kimseyi ki yeşâ diliyor. Yani Mevla bunlardan dilediğini affeder. E ya Muhammed, Allah beni diliyor mu dilemiyor mu nereden bileyim? Bana daha açık, daha net, daha garanti, daha müjdeli bir haber gönderirsen sevinirim. Ve elçi tekrar gidiyor. Alıyor o mektubu tekrar Medine'ye. Mevla da kurban olduğum demiyor ki benle pazarlık mı yapıyorsun ya? Sen tevbe et, ister ederim, ister kabul ederim, ister etmem ya. Ne oluyor yani? Buyurmuyor da Mevla. Ayetleri inzal buyuruyor. Neden? Çünkü Hazreti Vahşi'nin zımnında inecek ayetler kıyamete kadar olan kullarının hepsini kapsayacak. Belki içinizde de öyle kimseler olacak. He, yapmadığı rezillik, melanet kalmamış ama bir gün pişman olmuş, bir gün gelmiş toslamış, demiş ki artık ben Rabbimden af istiyorum, mağfiret istiyorum. Tevbe etmek istiyor. İşte böyle kimselere de Mevla bir kapı açacak ya, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Mektubu arz ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de mektubu alıyor, bakıyor. Yine ne buyursun? Yine bekliyor bakalım Mevla ne buyuracak? Mevla ne haber verecek? Belki de artık efendim bir cevap da vermeyebilir. Ve işte Cebrail aleyhisselam geliyor ve ne yapıyor? Şu ayeti getiriyor. Estağfirullah. قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذ۪ينَ أَسْرَفُوا عَلَى enfusihim ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. İnnallâhe yağfiru'z-zunûbe cemî'â. İnnehu huvel gafûrur rahîm. Sadakallâhul azîm. Kul, Habibim Ahmet ve Resulüm ya Muhammed, de ki, ya ibadiyellezîne esrafu alâ enfusihim. Ey nefisleri aleyhine gitmiş olan kullarım. Yani nefsine efendim zulmetmiş, günah işlemiş, isyan etmiş, haddi aşmış olan kullarım. Onlara de ki, la taknatu min rahmetillah, Allah'ın rahmetinden ümit kesmesinler. İnnallâhe muhakkak Allah yağfiru zunube, günahları affeder. Hangisini? Cemî'a, hepsini. Gece yaptığını da, gündüz yaptığını da. Kasıtlı yaptığını da, kasıtsız yaptığını da. Büyük günahını da, küçük günahını da. Hepsini Allah affeder. İnnehu huvel gafurur rahim. Çünkü o çok bağışlayan ve çok esirgeyendir. Evet. İşte bu ayeti kerimeyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yazdırınca hemen efendim elçi aldı götürdü. Ee, Hazreti Vahşi baktı ki hiçbir şart yok. He? Hiçbir efendim kafasına takılan bir durum yok. Gözyaşlarıyla mektubu öptü, kokladı, bağrına bastı ve koşa koşa geldi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna. Ve iman ederek çağladı, kelime-i şehadet getirdi ve Müslüman oldu. Hep beraber buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri bu kelime-i şehadeti şu anda nasıl böyle kolay söylediysek son nefesimizde de böylesine kolay söylemeye bizleri muvaffak eylesin. Amin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki, bakın hiç sitem yok, bağırmak, çağırmak, kızmak. He? Halbuki sana bana bir yanlış yapılsa senelerce unutmuyorsun mesela. Amcasının katili, şehit etmiş. Ne dedi ona biliyor musun? Vahşi sen misin? O da mahcup tabii. Evet ya Resulallah. Sen dedi şöyle dur dedi.
Seni görürsem amcam aklıma gelir. O halini düşünürsem kalbim o zaman hani üzüntü çöker, sen zarar görürsün. Hani Resulullah üzülürse tabii sen zarar görürsün. Onun için sen şöyle dur. Hani gözüme gözükme demek istedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcasının katillerini affetmiş. Allah Hazreti Hamza gibi bir Allah'ın aslanını şehit edenleri affetmiş. Ciğerini çıkarıp yiyen Hintleri affetmedi mi? Ebu Süfyanları affetmedi mi Allah? Kimi affetmedi? Halid bin Velid Müslüman oldu da olamazsın denildi mi hiç? Haşa ve kella. Ya sen Bedir Savaşı'na bak, he? Hendek Savaşı'na bak, Uhud Savaşı'na bak. Bir tarafta sahabi, öbür tarafta gün gelecek sahabi olacaklar. Onun için o kardeşlerimize bunu anlattıktan sonra dedim ki, yapmadığımız melanet kalmadı diyorsunuz ya. E hiç sahabi öldürdünüz mü? Hazreti Hamza gibi bir zatı şehit ettiniz mi? Muhammed Mustafa'yı böylesine ağlattınız mı? Estağfurullah, haşa öyle bir şey yapmadık. Öyleyse Allah bizi de affeder, sizi de affeder yani. Hazreti Vahşileri affeden Allah seni beni niye affetmesin ya? Onun için bu meseleyi iyi anlayalım. Lev amiltumul hataya hatta tebluğa sema. He? Ne buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Göklere kadar ulaşacak günah işleseniz de thümme nedimtüm, sonra pişman olsanız letâbellâhu aleykum, Allah tevbelerinizi affeder diyor ya. Everestler kadar yüksek isyanın, günahın olsa da sonra tevbe etsen sebakat rahmeti ala gadabi, Mevla buyurdu, rahmetim gadabımı geçti buyurdu.